Merhaba, ben Gülşah Akın. Buraya önemli bir bilgi vermek için geldim. Şu anda dünkü muayenem CrowdStrike yüzünden mavi ekran verdiği için tekrar ikinci gün buradayım. Ve tekrar sistemler dünden dolayı çalışmıyor. Vergi daireleri, noterler, polis ve bunun gibi bütün büyük bir çember çalışmıyor. Yani aslında çalışıyordur da belki de sekteye uğramıştır. Bilgiler girilemiyordur, dünkü bilgilerde bir boşluk olmuştur, onlar tamamlanıyordur. De ama ki dün bir göz kırpmaydı. Ve bu göz kırpma şu. Var olan sistemlerinizi siz var olan yerli ürünlerle hiç olmazsa bir B planı yaparak gerçekleştirmelisiniz. Şirketlerin B planı her zaman olmak zorunda. Kişilerin de. Nasıl vücudumuzda kıyafetlerimiz olmadan dışarıda dolaşamıyoruz? Biz de gümüş tepsilerle kendi verilerimizi, kendi bilgilerimizi başka ülkelere, başkalarının yazılımlarına vermemeliyiz. Kendi iç sistemlerimize güvenmemiz gerekiyor. Kendi iç sistemlerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Herkes yapay zeka, yapay zeka diyor. Herkes indirilmesi gerektiğini düşünüyor. Kesinlikle öyle ama indirilmemeli. Bir şirketin, bir kurumsal şirketin ya da bir X şirketin kesinlikle kendi yapay zeka modelini oluşturması gerekiyor. Ve bunu da başka ülkelerin yazılımlarıyla değil, kendi iç sistemlerinde kendi güvenliklerini oluşturarak oluyor. Bundan sonrası danışmanlığa giriyor. Velhasıl teknoloji menajeri olarak yıllardan beri bu konular üzerine Türk yazılımcılarla birlikte çalışıyoruz. Gerçekten güvenmemeniz gerektiğini de üstüne basarak söylüyorum. Evet, siber güvenliktirler. Evet, harika sözleşmeleri vardır ama o sözleşmelerdeki küçük şeyler çok dikkat çeker. Bakın dünkü olay bir siber güvenlik açığı vesaire değildi. Bir güncellemeydi. O kadar minnoş bir şeydi ki. Ama burada çok büyük bir alt yazı var. Diyor ki mutlaka nasıl fabrikanın, nasıl evinin kapısını kilitlersin ve ona güvenirsin, o kilidi, o kapıya o kadar güçlü güvenirsin. Kendi dijital sistemlerine de bu kadar güvenmen gerekiyor. Başka sistemlere güvenme. Güvensen de B planını oluştur diyor. O yüzden teknoloji menajeri olarak her an buradayız. İstediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Kendi yapay zekanızı oluşturmak, kendi sistemlerinizi oluşturmak için biz buradayız. Bu olay çok ciddi. Komik ama çok ciddi. Hala TüvTürk'teyim. Hala muayenem yok. Ve bana ilginç açıklamalar yaptılar. Ve bu bir hackleme değil. Bu bir teknolojinin bize yabancı göz kırpması. Herkes dikkatli olsun ve bilenlerle çalışsın.